Merhabalar. Sizi tanıyabilirim.
Merhabalar, Onur Taşdemir ben. E, Lions Federasyonu Görme Etkinlikleri Komite Başkanıyım. E, burada e, çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla beraber engelli bireylerimiz için e, nasıl farkındalık çalışmaları yapabiliriz, nasıl hep beraber güç birliği yapabiliriz, sinerji oluşturabiliriz e, üzerine bir çalışma yapmak için geldik. E, Parlamenterler Kültür Sanat Derneği'ne de bu ev sahipleri için teşekkür ediyorum. Ee, engellilerin hayatını kolaylaştırmak için biz de elimizden geldiği kadar çaba göstermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çalışmalarınıza biraz değinmek ister misiniz başkanım?
Tabii e, mesela Türkiye Körler Vakfı e, ve Angora Evleri sitesiyle daha önce yaptığımız bir çalışmadan bahsedeyim. E, farkındalık kaldırımı düzenlemiştik. Burada e, özellikle çocuklara beyaz baston ve göz bandı takarak o sarı şeritleri kullanmayı öğretmiştik. Buna benzer çalışmalar çocuklarla beraber yapıldığı vakit çok daha e, etkin ve çok daha hızlı bir şekilde yayılabiliyor farkındalık. Bunlar olabiliyor. E, bunların haricinde çeşitli spor karşılaşmaları, e, kültür sanat faaliyetlerine de elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben iyi çalışmalar diliyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, adım Erol Aydın. Türkiye Körler Vakfı geçmiş dönem Genel Başkanıyım. Bugün burada Başkanımız Belma Yılmaz Yiğit e, adına bulunuyorum. Genel Başkanımız şehir dışında olduğu için katılamadı. Ee, burada olmak güzel. Bir proje üzerinde e, çalışıyoruz inşallah. Bu güzel güzide insanlarla, bu güzel koroyla ve tabii ki e, Fahri Hocam var yanımda da, o da hem koronun bir üyesi geçmişte ve bugün de burada e, bu projeye destek vermek için birlikteyiz. E, umuyorum e, engelsiz bir dünya olsun. E, her an, her şekilde bir engelli olacakmış kadar dikkatli ve duyarlı olmakta yarar var. Engelsiz bir dünyada buluşalım diyorum. Fahri Hocam da belki bir şeyler söylemek ister.
Merhabalar. Fahriye Sinem Ulusoy ben. Türkçe öğretmeniyim. Ee, bu dernekle, koroyla, kuzenim vasıtasıyla tanıştım. Ee, İnşallah birlikte güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, engelli arkadaşlarımızın sorunlarına değinmek ister misiniz biraz da?
Ee, eşit şartlarda erişilebilir bir şekilde yaşamayı istiyoruz. Başka hiçbir şey istediğimiz yok aslında. Çözüm çok basit.
Ya, merhaba.
Başkanım tekrar merhabalar. Ülkemiz adına bir çift sözünüz var mı?
Ya ülkemizin nüfusunun yüzde on ikisinin engelli olduğunu biliyorum. İstatistikler bunu bize söylüyor. Ee, çeşitli engellilik e, içeriyor. Tabii bunlar bedensel, zihinsel, görme gibi. E, dolayısıyla bu çok büyük bir oran. E, engelleri çocukluk çağında keşfedersek eğer, ailelerin duyarlılığı çok önemli. Kalıcı engelliliklerin de önlenmesi için önlenebilir engelliliklerin de e, öngörülen bir şekilde ve e, dikkatli bir şekilde izlenerek azaltılması yönünde çalışmalar yapılabilir. E, bu konuda bütün sivil toplum kuruluşlarını ve bu konuda çalışan vakıf, dernek e, gibi organların bence desteklenmesi lazım.
Ben özellikle bu sene çalıştığım korolarda daha çok koral icranın üzerinde durmaya gayret ediyorum. Çünkü solistlik şahsi bir şey. Allah vergisi, kendi birikimi, kendi çabalarıyla herkesin doğru okuyabileceği bir eseri olsun diyor. O eser bir kılavuz olur ve daha doğru eserler öğrenmeye yönlendirir. Ama toplu icra ve çalışmalardaki bu ses çalışmalarıdır aslında Türk müziğinde şan diye tabir edilen. Çünkü şan bir batı tekniğidir. Bizim müziğimizin o beş kardeşi var ya, her dönemin kendi eserlerinin sesi eğitici özellikleri de vardır. Değil mi hocam?
Tabii ki.
Nefes anlamında, tavır, üslup, icra anlamında ki amatör koro dediğimizde Kadri Hocam Ankara'nın ilkidir, değil mi?
Evet, öyle. Ankara Türk Müziği Derneği e, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Erol Sayan tarafından bana e, o derneğin hocalığını teklif ettiklerinde Ankara'da üç e, musiki topluluğu vardı.
Ankara Türk Müziği Derneği. Evet.
Bir Ankara Türk Müziği Derneği, Hacettepe Türk Müziği Topluluğu, bir de Or- Orta Doğu Teknik Üniversitesi.
Evet. O, evet.
Üç koro vardı. Bugün, bugün binin üzerinde Ankara'da.
Benimle kal, bir daha gitme. Ömrümün şarkısısın, ne olur gitme. Sen benim dualarımda yaşıyorsun daima rüyalarımda. Pişman olur da bir gün dönersin yine. Bekliyorum bıkmadan sokaklarında. Pişman olur da bir gün döner
İşte hani yeni besteler, yeni güfteler. Vizyonumuz şu. Böylesine halkımızın gönlünde ve dilinde yer bulacak eserler peşindeyiz. Seyircimizle birlikte icra edebileceğimiz. Yoksa bütün bestekarlarımızın eserleri çok kıymetli. Ama hani bu bazılarının şansı yüksek olur ya, o şansı yüksekleri hep beraber arayıp bulacağız inşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ve başka bir tesadüf yaşadık. Tevafuk diyeceğim efendim. iki bin dört yılında T R T'nin açmış olduğu bir beste yarışmasında benim okuyuşumla mansiyon almış bir eser vardı. Üstüne de başka hiç kimse okumamış. Ee, arkadaşımız onu hatırlattı. İnşallah Aralık ayında yapacağımız o konserde Gözlerimiz Görmezse Gönlümüz Görür diye bir eseri yirmi yıl önce ben seslendirmiştim. Ben de unutmuştum. Bugün hatırladım. Onu da inşallah beraber çalışacağız ve tekrardan hayata geçireceğiz o eseri. Yolunuz açık olsun.